Yüksel'le başlayayım, onunla devam edeyim dilerseniz. Yüksel'in bir tane videosu var. Gönderen kişiyi de şöyle bir bakayım. Dün bir çelişkisini yazmıştı. Daha sonra da kendisinden rica etmiştim. Videoyu bize iletmişti. Başak Hanım, evet. Başak Hanım'a teşekkür ederiz. Başak Hanım bu videoyu ulaştırdı. Ben de hemen kestim, yayına koyayım. Şurası
Hemen imam da dedi 2'ye geliyordu ya.
Ha, saat 2'ye geliyordu.
Evet, 2'ye geliyor, sonra evde çıkıyor.
Geç çıktı.
Sonra fark etti saat o saate. Hani bir de mesela yemek yiyorsun zaman oluyor. O yemeği yiyorsun, o bulaşığı yıkıyorsun. Bazen zaman geçmiş. Narin gitti, ben daha Narin'i görmemişim.
Peki kuzenleriyle konuşmuş. Kuzenleriyle sen konuştun mu?
Onlar da bana dedi. Dedi yenge bana dedi biz eve gidiyoruz, benim uykum geliyor. Sonra eve gelmemiş. Çitini o köşede bırakmış.
Köşede mi bırakmış başörtüsünü?
Evet, köşe başörtüsü bırakmış bir mor.
Sen kaçta fark ettin?
Burası önemli.
İmam dediği zaman ben fark ettim. Yanımda hatta ben güldüm de ona dedim.
Şimdi diyor ki, tabii yani bir şey vardı, bir uzmana ben bu konuyu sormuştum. Yani Yüksel Güran neden bu kadar detay veriyor diye. O da şey demişti, bir insan eğer bir olayı doğrusunu anlatmak istemiyorsa gereksiz detaylarla geçiştirmeye çalışır, uydurduğu detaylarla. Şimdi burada diyor ki, işte biz yemek yedik, yemekten sonra oraya gitti, buraya gitti falan filan bir hikaye anlatıyor. Fakat çok önemli bir mevzuyu da söylüyor. Diyor ki, Narin diyor mor başörtüsünü getirip şuraya bıraktı ve gitti diyor. Fakat mor başörtüsü neredeydi? Narin'le beraber çuvaldaydı. Şimdi tekrar bakıyoruz. Yani Narin oraya mor başörtüsünü hiç bırakmadı.
Hemen imam da dedi 2'ye geliyordu ya.
Ha, saat 2'ye geliyordu.
Evet, 2'ye geliyor, sonra evde çıkıyor.
Geç çıktı.
Sonra fark etti saat o saate. Hani bir de mesela yemek yiyorsun zaman oluyor. O yemeği yiyorsun, o bulaşığı yıkıyorsun.
Ne gerekse var.
Bazen zaman geçmiş. Narin gitti, ben daha Narin'i görmemişim.
Peki kuzenleriyle konuşmuş. Kuzenleriyle sen konuştun mu?
Onlar da bana dedi. Dedi yenge bana dedi biz eve gidiyoruz, benim uykum geliyor. Sonra eve gelmemiş. Çitini o köşede bırakmış.
Köşede mi bırakmış başörtüsünü?
Evet, köşe başörtüsü bırakmış bir mor.
Sen kaçta fark ettin başörtüsünü?
İmam dediği zaman ben fark ettim. Yanımda hatta ben güldüm de ona dedim. Sen bu bacakla açık nasıl Kur'an kursuna gidiyor? Dedi anne ben elbise alacağım. Elbise gitmiş, eteği de almış. Bir mor bir etek de almış, çantaya koyuyor.
Başörtüsü de mor.
Mor, o da mordur. İmam dedi geldi. İmamla da konuşabilirsin dedi. Ben onun dersini verdim. Çıktığı zaman ben gördüm. Hemen
Şimdi burada ne söylüyor biliyor musunuz? Burada diyor ki ben diyor Narin'i gördüm diyor. Yani Narin diyor başörtüsünü getirip bıraktı diyor.
Ve biz diyor birlikteydik. Ya şey aslında geldi buraya şeye üstüne bıraktı diyor. Çit işte o balkonun demirlerinin üstüne çitini bıraktı, yani başörtüsünü bıraktı diyor. Şimdi başörtüsünü oraya bıraktıysa, yani diyor ya başörtüsünü evden mor almış falan, ama sonrasında hikaye nasıl çıktı biliyor musunuz? Kur'an kursuna gidiyor, öyle açık diye Kur'an kursundaki imam oradaki kıyafetlerden, başörtüsünden birini veriyor ve o giyinip gelip Kur'an'ı öğrenip sonra geri dönüyor diye Kur'an dersine giriyor. Yani burada ilk yanılgı ve ilk yalan burada patlıyor arkadaşlar. Yani bu noktadan itibaren patlıyor. Çünkü karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Yani kız bir, başörtülü ve eteğini evden alıp gitmedi. İki, başörtüsünü getirip eve bırakmadı ve öyle hiçbir şey yaşanmadı. 3, zaten kız tepeye geldiğinde gördüğü ne varsa hayatına son verdiniz. Yani o kadar yalan hikaye anlattılar ki bize. O kadar yalan hikayeyle Türkiye'yi oyaladılar ki işte bundan dolayı Güranlar şimdi ne derse desin hiç kimse inanmıyor. Doğru bile söyleseler. Yani şu an Türkiye'de nasıl bir algı var biliyor musunuz? Çok doğru da bir algı. Şu, Güranlar Allah birdir dese millet şüphe edecek. Bakın abartmıyorum. Güranlar Allah birdir dese herkes, Türkiye halkı şüphe edecek. Ve bu konuda artık kimsenin Güranlara karşı bir hüsnü zanı kalmadı. Tabii yeni bir bilgi daha paylaşıldı arkadaşlar. Yani sadece olay bundan mı ibaret diye sorarsanız değil tabii ki.